yetmiş dördüncü ayete kadar inşallah gideceğiz. Evet. Yekulu Rabbi Tebareke ve Teala fela ve rabbike la yu'minun. Allah burada kasem ediyor. Bakınız. Tertil edelim daha güzel şöyle kalbi işlesin. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu münafıklar aralarında ihtilaf ettikleri konuda seni hakem kılmadıkça ve vermiş olduğun karara şek şüphe etmeden teslim olmadıkları müddetçe gerçek manada iman etmiş sayılmazlar. Manası bu. Ne olarak? Şimdi açalım bunu. Evet. Fela ve rabbik. Dikkat edin. Burada Allah Celle Celaluhu yemin ediyor. Kasem ediyor. Ya Muhammed, seni yaratan Rabbına yemin olsun. Bunlar iman etmezler. Dikkat edin. Bu yemin sadece Allah'a has olan bir yemindir. İnsanlar, yaratılmış olan mahluklar böyle yemin edemez. Mesela Rabbimiz وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ. Bunlar hepsi nedir? Yemin. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Aya, göklere, yere, yıldızlara, güneşe Allah Tebareke ve Teala yemin eder. Bu ona has olan bir şeydir. Ama insanoğlu yemin edebilir mi? Yok. Allah'tan gayriye yemin edildiği zaman şirke bulaşmış oluyor bir kişi. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Men kâne halifen eş felyahlif billah. Allah'ı şahit tutarak Allah adına yemin etsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Değil mi? Hatta diyor men halefe bi gayrillahi fekad eşrak. Her kim Allah'tan başkasına yemin ederse şirke düşmüştür. Değil mi? Şimdi bazı kimseler cehaletlerinden dolayı ne diyorlar? Şerefime, namusuma ekmek çarpsın, Kur'an çarpsın, çocuklarımın başına yemin ederim, hanımım boş olsun. Ben değil ha. Hanımım boş olsun diyor. Adam diyor, hanımın başına yemin ederim. Dedim niye? Dedi ondan kurtulmak istiyorum. Öyle Allah'lı kurmaz ya. Ne demek? Adam dedi hocam adam kaynananın başına yemin ediyor. Ne? <laughs> O eksikti yani. Tamam mı? Tamam.
O kaynana gelsin, kızını alsın, sen gör gününü bakalım. Kaynanın başına şunu ne bu ya? Bu dindir kardeşim, dindir. Dindir. Allah nasıl emrettiyse onu uygulayacaksın sen. İlle yemin edeceksin. Evet. Allah adını yemin et. Tamam. Demek ki Allah Celle Celaluhu istediği mahlukat hakkında yemin edebilir. Ama insan hayır, sadece Allah adına yemin edebilir. فَلَا وَرَبُّكَ Allah diyor. فَلَا وَرَبِّكَ ya Muhammed. Ey Muhammed, senin Rabbine yemin olsun. Bunlar var ya, la yu'minun. İman etmezler. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında cedelleştikleri, ihtilafa düştüğü konuda seni hakem kılmadıkça iman etmezler. Aslında bu ayet Zübeyir bin Avvam hakkında inmiştir. Zübeyir bin Avvam. Biliyorsunuz Zübeyir bin Avvam Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin halasının oğlu. Günlerden bir gün e, Zübeyir bin Avvam'ın bir bahçesi var ve onun bahçesinden bir dere akıyor. Su deresi. Ve komşusuyla beraber ihtilafa düşüyor. Komşu diyor ki ya bu dere her ne kadar senin bahçenden akıyorsa biraz da bana ver. Yani tamam veriyorsa ama yetmiyor. Biraz suyu fazla ver bana. Tamam. Ee, Zübeyir buna yani kabul etmiyor. Derken ihtilafa düşmüşler. Nereye? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ya Resulallah, durum bundan ibarettir. Çünkü o, o, o zaman da Allah Resulü hakimdi, kadıydı, devlet başkanı, her şey olur. Bir meselede ihtilafa düştükleri zaman فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ Allah ve Resul'e götürün. Tamam mı? O zaman da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a götürün. Şu an mesela Efendimiz aramızda yok. Nereye götüreceğiz? Kitabullah ve sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. Ona götüreceğiz. Gidiyorlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yanına. Ya Resulallah, Zübeyir böyle böyle suyu fazla bana vermiyor. Ey Allah'ın Resulü, ekinlerim suya doymuyor ya Resulallah diye e, şikayetini buluyor. Allah Resulü her ikisi dinledikten sonra bakıyor. Zübeyir bin Avvam'ın bahçesi biraz yukarıda. Yani hem su onun bahçesinden bir de bahçesi biraz yukarıda olduğunu görünce hükmetti. Dedi ki ey Zübeyir, sen ilk önce sula, ondan sonra komşuna suyu bırak. Komşusu dedi ki ya Resulallah, Zübeyir halan oğlu olduğu için mi böyle hükmediyorsun? Allahu Ekber.
Bu hükmü kabul etmiyorum ya Resulallah. Adeta dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü değişti. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Allah. Allah Celle Celaluhu ayeti indirdi. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Ey Muhammed! Bunlar var ya bunlar, aralarında cedelleştikleri konuda seni hakem kılmadıkça iman etmezler. Hani diyorum ya, hatta hatta senin verdiğin hükme tam şek şüphe etmeden iman etmedikleri müddetçe gerçek manada iman etmiş olmazlar ya Muhammed diye ayet nazil oldu. Subhanallah, ashab-ı kiram Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir kere muhalefet ettiler. İşte Allah ayeti indirdi. Biz ne kadar muhalefet ediyoruz değil mi? Hem Allah'a hem Resulüne. Bütün işlerimizde olsun, fiillerimizde olsun. Ya Allah'a Ekber. Yani gerçekten iyi ki Allah Celle Celaluhu rahmetiyle bizi yediriyor, içiriyor, koruyor. Değil mi? İyi ki günahlarımızın yüzünden evimizin yolunu buluyoruz yahu. Sahabe bir kere muhalefet etti. Allah Celle Celaluhu ayeti indirdi. Ya bizim halimiz ne olacak? Öyle ya. Allah'ın ve Resul'ün emretmiş olduğu yaşamadığımız müddetçe belalar, ızdıraplar, çileler olmaya mecburdur. Olacak. Olacak. Kurtuluş istiyorsak Kitabullah'a ve sünnet Resulullah'a döneceğiz. Kurtuluş budur. Evet.